Arkadaşlar herkese merhaba, ben RicCio. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum size. Kanalın ismini değiştirdim. Bunu neden yaptığımı açıklayayım. Daha önce benden önce kanalın ismini almış olan bir arkadaş vardı. Hem ona haksızlık olmaması açısından hem de benim karakterimde başka birini taklit etmek olmadığından dolayı ben kanalın ismini değiştirmek istedim. Kanalın ismini kendi nickim olan RicCio yaptım. Bunun anlamını daha sonra zaten öğrenirsiniz ilerleyen vakitlerde. Kanalımız bir günde 3 abone oldu. Gerçekten çok büyük bir başarı. <laughs> Abone olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. İşin şakası bir yana. Hani ben kanalı ilerletmek istiyorum. İnşallah bir gün 1000 abone, 10.000, 100.000, 1 milyon abone oluruz. Hep beraber çok güzel şeyler yaşarız. Arkadaşlar şimdi bir şeye gelmek istiyorum. Bir konuya açıklık getirmek istiyorum. Bu oyun ne zaman çıkacak? Bu oyun PUBG New State ne zaman çıkacak? Biz bu oyuna ne zaman kavuşacağız? Arkadaşlar şimdi oyunlar şöyle çıkar. İlk önce oyunları bir alfa testine, kapalı beta testine diyebiliriz daha doğrusu. Bu teste sokarlar. İlk önce oyun bir kapalı beta testine girerek denenir. Birçok bug, birçok oyunda yapılmış olan hata buralarda zaten giderilir. Şimdi ve PUBG New State'in resmi açıklaması da şöyle: oyunu geliştirmek için çok çalışıyoruz. Ancak sizi duyuyoruz. 2021 dışında bir çıkış tarihiyle ilgili daha fazla ayrıntıya sahip değiliz. Ancak alfa testlerine ev sahipliği yapacağınızı duyurmaktan mutluluk duyuyoruz. PUBG New State sınırlı sayıda bölgede 2021'in ikinci çeyreğinde. Daha fazla bilgi için bizi izlemeye devam edin. Yani şu sınırlı sayıda bölgede demek ne demek? Yani kapalı beta bazı bölgelerde çıkacak. Ama üzgünüm, şunu söyleyeyim size. Asla ve kata Türkiye bu bölgelerin içinde olmayacak. Hiçbir zaman da böyle bir şey olmamıştır. Çünkü genelde oyun yapımcıları ya Kuzey Amerika'da veyahut da Güneydoğu Asya'da tercihlerini yapıyorlar. Buradaki birkaç ülkeyle kapalı beta testlerini yapıyorlar. Şöyle de bir güzel bir şey söyleyeyim size. Bu kapalı beta testlerinde VPN yoluyla ve birkaç yöntem ile kapalı beta testine zaten girebiliyoruz. Hani burada oynayabiliyoruz zaten oyunumuzu bu şekilde de. Oyun globale çıkmadan daha önce oynayabiliyoruz. Onda bir sıkıntı yok. Zaten yeri geldiğinde de kanalda da videosu olacak. Kapalı beta testine nasıl gireceğinizle ilgili videolar çekeceğim zaten. Şimdi arkadaşlar burada sınırlı sayıda bölgede 2021'in ikinci çeyreğinde çıkacağını, yani kapalı beta testine gireceğini söylüyor bize oyunun yapımcısı. Şimdi bu ne demek? Şimdi ikinci çeyrek Nisan, Mayıs ve Haziran aylarını kapsar. Biz Nisan'ı zaten geçtik. Nisan'ı bitirdik. Artık Nisan diye bir, hani Nisan'da oyunun çıkacağıyla ilgili bir düşüncemiz yok. Zaten bu imkansız. Mayıs'ın da ilk iki haftasını geçtik. Önümüzdeki ilk iki hafta çok önemli. Gerçekten bu oyun için çok önemli. Şimdi PUBG New State'ten ziyade PUBG India, yani PUBG Hindistan, tekrardan Hindistan'da çıkacaktı bu oyun. Bununla ilgili 21 ve 25 Mayıs arasında bir ön kayıtın olacağını, oyuncuların buradan ön kayıt yapılacağını biliyorsunuz. Şimdi ilk önce bu var. Hani bazı arkadaşlar da şöyle diyor. Acaba hani PUBG New State'te PUBG Hindistan'la birlikte çıkar mı? Böyle bir şey yok. 25 Mayıs'ta bence çıkmayacak. Oyun daha da çok Haziran'a doğru, Haziran'ın ilk iki haftasına doğru sarkacak gibi gözüküyor. Çünkü hani yapımcılar da kendine biraz daha zaman ayırmak, hani nasıl diyeyim, oyunu biraz daha geliştirmek, biraz daha zamanı ötelemek isteyebilir. Sonuçta burada size kesin bir tarih vermiyor. İkinci çeyreğinde kapalı beta testlerinin açılacağını söylüyorlar. Fakat Nisan mı, Mayıs mı, Haziran mı olur gibi bir şey söylemiyorlar. Burada çıkarılacak hani en basitinden ne diyebiliriz? Kesin olarak bir şey söyleyebiliriz ki önümüzdeki 45 gün içinde oyun zaten çıkacak. Hani Mayıs'ın son haftası mı olur? Haziran'ın ilk iki haftası mı olur? Mayıs'ın son haftasının olması ihtimali Haziran'ın ilk iki haftasının olması ihtimalinden çok daha düşük. Onu söyleyeyim size. Bence Haziran'ın ikinci haftası, üçüncü haftası gibi oyun kapalı beta testine çıkar. Biz de oyunu VPN ile birlikte deneyimleme şansı buluruz. Size ancak bu açıklamayı yapabilirim. Sadece sizden isteğim şu. Takipte kalın. Takipçimiz artsın. Videolarımız önerilenlere çıksın. Videolarımız beğenilsin. Videolarımıza yorumlar gelsin. Siz de fikirleriniz olduğunda negatif olabilir, pozitif olabilir. Fikirleriniz olduğunda her türlü fikrinizi videonun altına yorumlarda belirtebilirsiniz. Öncelikle bunu söyleyeyim size. Hiçbir şekilde çekinmeyin bir şey söylerken. En kötü eleştiri de yapabilirsiniz. Veya çok büyük bir övgü de yapabilirsiniz. Kafanızda, aklınızda ne varsa gelin hep beraber bu kanalı büyütelim. Bu kanalı binlere, milyonlara ulaştıralım arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Abone olanlara, olmayanlara, sevenlere, sevmeyenlere, herkese çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler, iyi seyirler, teşekkürler arkadaşlar.